Merhaba arkadaşlar, şimdi size yeni bir konuyla geldim. Şimdi İDETA'dan randevu nasıl oluşturuyorsunuz, onu size göstereceğim. İDETA'nın sayfasına geliyorsunuz ve bayağı aşağı iniyoruz. Sonra uluslar randevu alın diye tık. Sonra burada soruyorlar Türk vatandaşı mısınız diye, biz evet diyoruz. Bayağı aşağı gene iniyoruz. Sonra bunları okudum diye tıklıyorsunuz. Ondan sonra burada böyle bir kod veriyorlar. Onu da yazıyorsunuz. Sonra devam ediyoruz. Ondan sonra soruyorlar hangi konuda diye. Bizimki aile birleşme olduğu için aile birleşme tıklıyoruz. Devam ediyoruz. Ve tabii ki Türkiye'nin hangi ülkesine, biz mesela İstanbul diyoruz. Ondan sonra size bazı sorular soruyorlar. Okuyoruz. Burada evet diyoruz. Daha sonra bunu da okuyoruz. Burada da evet diyoruz. Gene bazı şeyler soruyor. Burada hayır diyoruz. Şimdi soruyorlar eşiniz için mi, nişanlı için mi? Biz tabii ki konu aile birleşimi olduğu için eşim diyoruz. Şimdi bunları okuduktan sonra aşağı gene iniyoruz. Ondan sonra randevu al diye başlıyoruz. Sonra işte burada soruyorlar kaç kişi için? Bir diyoruz. Devam ediyoruz. Şimdi burada kişisel bilgileri istiyorlar ve tabii ki siz ona göre buraya yazacaksınız. Yazdıktan sonra devam edeceksiniz. Ondan sonra zaten bazı şeyler soracaklardır. Randevuyu alacaksınız. Ondan sonra en sonunda da işte ödeme yapıp randevunuzu gerçekleştiriyorsunuz. Bu kadar.